Karatecilerimiz Romanya yolcusu. 1-4 Şubat 2024 tarihleri arasında 69 ilden 2800 sporcunun katıldığı ve milli takım seçmesi niteliği taşıyan Türkiye Yıldızlar Karate Şampiyonası'nda Tavşanlı Belediyesi Spor Kulübü önemli bir başarıya imza attı. Bir Türkiye şampiyonluğu ve 4 Türkiye üçüncülüğü derecesi elde eden karatecilerimiz 31 Mayıs 2 Haziran 2024 tarihleri arasında Romanya'da düzenlenecek olan 28. Çocuklar Balkan Karate Şampiyonası'nda 3 sporcumuzla ülkemizi temsil etmek üzere milli takıma girme hakkı kazandı. Antrenör Mustafa Oğulcan Alımcı, 6. yılımızın henüz başında yine ulusal çapta bir başarı göstermenin mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz. Daha yılın başındayız. Bu yıl çok önemli müsabakalar var ve bu sporcularımızla birlikte iyi şekilde hazırlanıyoruz. Bu yıl şimdilik 3 sporcumuzu milli takıma kazandırdık. Yıl içerisinde bu sayıyı daha da arttırmayı hedefliyoruz. Sporcularımıza destek olan Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Güler'e çok teşekkür ediyorum dedi. Belediye Başkanı Mustafa Güler de sporculara başarılar diledi.